Evet arkadaşlar, ilk aldığımız oğulun kovanını açıyorum. Buradan bir günlük yavru almıştık ve diğer kovana takviye yapmıştık. Burada da arılarımız görüldüğü kadarıyla düzgünce çalışmışlar. Keki de bitirmişler. Ve beyazlamalar başlamış peteklerin yanlarında. Demek ki burada işler beklendiği gibi gidiyor. Tabii ki burada genişlemeye ihtiyacımız var bizim. Bir an evvel genişlemeye ihtiyacımız olacak. O yüzden aralara petek girmemiz gerekecek. Ama bir yine şöyle kontrol edeceğim. Hava serinlemeye başladı. Arılarımızı çok fazla rahatsız etmek istemiyorum ama yapacak bir şey yok. İlla ki rahatsız ediyorum. Onlar da rahatsız olmaya zaten hazırlar. Balla kapanmış, polenle kapanmış bir çıtamız. Hemen indirelim. Burada yavrulama vardı arkadaşlar. Buradaki yavrulamanın akıbetini görmemiz lazım. Şurada kabarttıkları bir çıtamız var. Kabarmış çıtamızın içinde bakalım yavru var mı? Onu görmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, burada yavrumuz var. Buralara yavru atılmış. Anamız da muhtemel ki burada. Biraz açık renkli olduğu için görmekte zorlanıyorum ama yavruları, içerideki yavruları beyaz beyaz. Yeni bir çıta olduğu için, yeni bir şey olduğu için, petek olduğu için büyük ihtimalle. Anayı görür müyüz? Şöyle bir bakalım. Göremedik. Çok önemli değil. Yerine indirelim. Bu güzel. Evet, kapatmış zaten. Bakınız. Gayet güzel kapatmış. Demek ki bizim hemen oraya bir takviye yapmamız yeterli olacak. İkinci sıraya hemen bir kabartabilecekleri türden bir çıta bırakabilirim. Yine bakın, gördüğünüz gibi yine full kapalı, güzel kitap gibi kapatmış anamız. İyi çalışmış kızımız burada. Burada da aynı şekilde. Arka tarafta gayet güzel. Gördüğünüz gibi bu kovanda gayet güzel bir işçilik var.
Artık bunları açmama gerek yok. Şuraları genişletip çıta vereceğiz. Şöyle kabartabilecekleri bir çıtayı bırakayım buraya. Açılan yavrular olacak çünkü yakın zamanda. Şöyle bir sıkıştırmadan aralarımızı birleştirelim. Evet arkadaşlar, burada işler iyi. Şu araya da bir tane daha çıta atacağım. Havalar sıcaklayacak nasılsa. Sürekli kontrol edemediğim için aslına bakarsanız biraz fazladan çıtayla çalışıyorum her yerde. Dikkatinizi çekmiştir. E, sürekli bakamıyorum, ne yapayım? E, arılarımız da bu konuda bana pek fazla yardımcı olmuyorlar işin doğrusu. Yani benim işim nedense artık cahilliğimizden herhalde zor oluyor. Ama yapacak bir şey yok. Arıyı bu şekilde bakın, yalıtımı mesela burada hiç vazgeçmiyoruz yalıtımdan. Arı da güzel yavrusunu atmış. O yavrular yakın zamanda açılınca nüfus beklediğimizden daha kalabalık olacak haliyle. O nüfusa da hazırlıklı olmamız lazım. Eğer öyle iki günde üç günde bir bakım yapamayacaksam, ki yapamıyorum, bu şekilde bir tedbir uygulamak zorunda kalıyorum. Tabii bunu eleştiren dostlarımız olacak haklı olarak ama valla daha iyi bir yöntemi şu ana kadar bulamadım. Uzun süreli aralar verip kontrol yapınca birazcık ileriyi düşünerek adım atmak zorunda kalıyorum. Genel itibariyle kovanın durumu iyiydi. Şimdi arkadaşlar son aldığımız oğul bu da. Ortadaki kovanımızda son aldığımız oğul kovanı. Şöyle yaklaşalım birazcık. Şöyle sevgili arkadaşlar. Umarım görüntü ve seste problem yoktur. Şunu arkaya alalım. Hemen ikinci oğul kovanımızı bir kontrol edelim. Güzel yavrulamış hakikaten. İlk kovanımızda işler, ilk oğul kovanımızda işler yolunda. Şimdi buraya bakıyoruz. Burada biraz işler zor yürüyordu. Bir numaralı kovandan da çıta almıştık yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi buranın da bakın, buranın da şeyi güzel olmaya başlamış. Çıtalarını düzeltmeye başlamışlar. Bu iyi. Şöyle birazcık dumanımızı yapalım.
Şöyle şöyle. Yalıtım çıtamız da maşallah Allah'lık bütün şeye yapışmış. Şöyle gördüğünüz gibi yapışmış. Son çıtada hareket çok fazla yok. Belki burada şöyle bir ballı güzel bir kapak çıtasına dönüşüyor burası. Dönüşsün. Aradaki çıtamız, verdiğimiz aradaki çıtamız. Bu da bal gelmiş. Yavru var mı diye bakayım şöyle ışığa tutarak. Yavru yok. Üst kısmına bal gelmiş. Alt kısmında şöyle ışığa tutalım. Günlük yavru görmüyorum. Ve dikkatli bakalım da. Burada yavru yok. Evet. Ama anladığım kadarıyla kovanın sağlık durumu iyi gibi gözüküyor. Yani arılarımız sanki anasız kalmamış gibi, ana çalışıyormuş gibi bir durum var. Bunu dört numaralı kovandan oğul almıştık. Anası bunun yavrulamak için biraz erken olabilir. Bakacağım. Hayır, yavruyu atmış arkadaşlar. Yavru atacak yer bulmuş kendisine. Bu çıtaya yavruyu atmış. Arka tarafına bakalım. Arka tarafta da yavru var. Işık olmayınca günlükleri görmekte sadece zorlanıyorum ama larvaları gördüm. Evet, günlükleri göremiyorum ısrarla ama bu gölgede larvaları gördüm. Birkaç günlük. Bakalım anacığızımız nerede? Anayı göremedim. Ama yavru var. Yavru olması zaten bizim için önemli. Yavru varsa problem yok. Daha yeni yeni yavruluyor belli ki ana arı. Öyle düzenli bir yavru atımı söz konusu değil. Buraya ben yavru atabileceği kabarmış çıta vermem lazım. Öyle yapayım. Bir tane kabarmış çıta getireyim buraya.
Şunu da bir ayırıp kapak çıtasını bir değerlendireyim. Ağır sırlamaya da başlamışlar. Ballı bir çıta. Evet. Burada işler böyle. Evet, araya bir tane kabarmış çıta vereceğim arkadaşlar. Şöyle güzel bir kabarmışı şu araya bırakayım. Ve bunları birbirine bağlayalım. Evet arılar, bir çekilin bakalım, ezilmeyin orada. Zaten nüfusumuz fazla değil. Evet arkadaşlar, sadece bir ekleme yaptık buraya. Bir eklemeyle işimizi çözeceğiz gibi gözüküyor bakalım. Bunu da sararak kapatalım. Sıcak da olsa bugünlerde hava serin. Pete şeyi de yine bırakalım. Keki de bırakalım, ne olur ne olmaz. Evet. Burası da tamamdır arkadaşlar. Şimdi geldik bölme kovana. Vukuatlı kovanımız. Vukuatlı bölme kovanımız. Bakalım o ne neler yaptı bir görelim. Bölme kovanımızda da işleri yoluna koyabildiysek sadece yüzük kontrolü yapacağım. Yüzüğü yaptılar mı yapmadılar mı bizim için önemli olan o şu anda. Çünkü buraya ana arı bulamadığımız için arkadaşlar yüzük yapabilecekleri bir çıta verdik bu bölmeye. Gördüğünüz gibi nüfus iyice azaldı. Besleme de yaptık. Beslememiz bile yeterli gelmeyebilir. Hatta birazcık kalan kekleri buraya vereyim.
Bakalım burada yüzüğü örmeye başladılar mı? Soru bu. Bakalım ana arının olmadığı, bizim ana arıyı göremediğimiz kontrolden sonra arılarımız yüzük faaliyetine girişti mi? Girişmediyse <laughs> ayrı bir sorun. Ana arı varsa ve biz görememişsek bu başka bir sorun. Ama sorunsuz günümüz yok maşallah. Evet, bu değildi zaten verdiğimizde, ben sadece şöyle bir kontrol ediyorum. Ha, şuralarda günlük değil de larvalar var. Evet, günlük yavruyu gördüm arkadaşlar. Günlük yavru var. Ve bunun anası varmış. Demek ki biz kontrol ettiğimiz zaman ana arı dışarıda uçuyormuş. Günlük yavruyu gördüm son çıtada hem de. Eh işte yani dediğim gibi kontrol ederken karşılaştığımız durumlar bizim için çok çok önemli. Bakın burada da gayet güzel. Verdiğimiz çıtaydı sanırım bu. Hangisiydi hatırlamıyorum. Bu muydu yoksa kasnak olan mıydı? Ama güzel yavrulama başlamış burada. Bir problem görünmüyor. Anayı görememekten başka bir problemimiz yok. Bakın burada da geçen verdiğimiz çıtadan zaten bu. Evet, böyle çalışmışlar. Orayı kapatıyorlar. Evet. Burası güzel arkadaşlar. Buradakileri alıp da oraya günlükleri götürseler zaten kaç gün geçti. Demek ki bundan bir ilgisi yok. Burayı kabartıp şey yapabilirler. Yavru atabilir anamız. Ama nüfusumuz şu anda yeterli değil. Onun için genişleyecek bir durum yok. Mevcut durumu koruyarak şöyle yavru atmasını bekleyeceğiz. Daha nizami bir şekilde yavru atmasını bekleyeceğiz. beş çıtamız var. beş çıtanın dördü kadarı dolu, üçü, üçü kadarı dolu. Ama yavru atacak yeri olması lazım. Onun için şu kekleri de buraya bırakayım. Bunları da yiyeceklerse yesinler.
Şöyle bırakalım. Evet, yeterli. Bölme kovanımızı da kontrol ettik. Bölme kovanımızda da işlerin yolunda olduğunu gördük. Çok şükür İçimiz rahatladı. Çünkü burada ana yok diye biz buraya bir ana yapsınlar düşüncesiyle bir tane yavrulu çıta vermiştik. Ona hiç gerek de kalmamış. Günlük yavruyu gördüm ben. Demek ki ana o sırada biz kontrol ettiğimiz zaman, göremediğimiz zaman, ki buradaki çıtaları tek tek kontrol ettim arkadaşlar. İkişer kere. Buna rağmen göremedim. O yüzden de dedim ki burada koloni sönmek üzere. Ana arı yok. Hal böyle olunca ben de hemen oraya tedbiren bir yavrulu çıta verdim. İlk oğul kovanımdan alıp oraya vermiştim. Ama gerek kalmamış. Ana arı yavrusunu atmaya başlamış. Bu güzel bir gelişme. Bizi daha fazla uğraştırmayacak gibi gözüküyor. Ha, ilerleyen dönemde ne olur? Onu kestirmek tabii ki şimdiden mümkün değil. Yaptığımız hatalar ya da doğrular bizim ilerlememizi belirleyen şeyler. Ama genel itibariyle evet, e, ciddi eleştiriler alıyorum sevgili arıcı dostlarımdan. Bazıları kızıyor, kızarak e, bana e, eleştirilerini yöneltiyorlar. Elbette haklılık payları var ama şunu unutmamak lazım ki e, biz bunu kimseye bir şey öğretmek için yapmıyoruz. Kendi yaptığımız işleri, kendi yaptığımız hataları ya da ya kendi yaptığımız, elde ettiğimiz başarıları dostlarımızla paylaşalım. Bundan ders almak isteyen benim gibi amatör arıcı dostlarımız varsa onlara olabildiğimiz kadar da faydalı olalım. Amacımız bu. O yüzden hani çok e, nasıl diyeyim, kırıcı eleştiri yapmaya bence gerek yok bu konularla ilgili. Çünkü kimseye akıl vermek gibi bir durumumuz söz konusu değil. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İmkanlarımız ölçüsünde arılarımızla ilgilenebiliyoruz. Ama şunu söyleyeyim, e, arıcılığa başladığımdan beri arılarım hala yaşıyor. Yani e, katlettiğim, hastalandırdığım, e, kaybettiğim koloni çok fazla olmadı. Geçen sene sadece altı kovanla girmiştim kışa. dört kovanla çıktım ama bunun normal olduğunu söylüyor arıcı dostlarım. O yüzden e, bu sene de yine dört kovanla başladığımız e, sezona yedi kovanla devam ediyoruz. İki tanesi oğul, bir tanesi bölme. E, yani bilmiyorum, benim elimden gelen ancak bu. E, o yüzden e, bunu da sizin takdirlerinize bırakıyorum. E, yine değerli eleştiri ve yorumlarınızı, desteklerinizi elbette ki bekliyorum. E, kendinize iyi bakın. Önümüzdeki hafta artık bayram haftası. Ee, tekrar bir kontrol yapabilir miyim bilmiyorum ama eğer yapamayacak olursam ya da yapsam da eğer ki videoya alamayacak olursam şimdiden bütün arıcı dostlarımın bayramını kutluyorum. Hepinize iyi bayramlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.